Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yolların da en güzeli Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Muhammed bin Ka'b el-Kurazi, Allah ondan razı olsun, dedi ki, üç hususu kim yaparsa o yaptıklarının kendi başına gelmesinden kurtulması da mümkün değildir. Düzen, tuzak kuran, azan, bağyeden ve ahdini, söz ve sözleşmelerini bozan. Bunu Yüce Allah'ın kitabındaki şu buyruklar doğrular. Fatır Suresi kırk üç. Kötü düzen ancak sahiplerini kuşatır. Yunus Suresi yirmi üç. Sizin bağ etmeniz, isyanınız ancak kendi aleyhinizedir. Fetih Suresi on. Kim ahdini bozarsa o da ancak kendi aleyhine ahdini bozmuş olur. Burada bir tespit var. Bu tespiti de ayeti kerimelerle doğruluyor. Allah kendisinden razı olsun. Bu tespite göre insanlar kendi hayatlarının sorumluluklarını taşımaktadırlar. Ki ayeti kerimelerde Allahu Teala ve nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bize bunu söyler. Her insan kendi işinden sorumludur. Yaptığı ve yapmadığı, yapması gerekirken yapmadıkları, yapmaması gerekirken yaptıkları ve diğer şeyler. Ne yaptıysa ve hangi niyetle yaptıysa, ne yapmadıysa, hangi niyetle yapmadıysa bunlar mutlaka karşılık bulacaktır. Bu karşılıklar illaki ahirette verilecek cennet ki onu istiyor ve onu arzu ediyoruz. Allah korusun ki cehennem, ondan kaçınıyor, istemiyoruz şeklinde ortaya çıkacak. Bu kesin. Bu dünyanın bir ahiri var. Bununla beraber Muhammed bin Ka'b el-Kurazi'nin ifade ettiği gibi bazı ameller direkt dünyada da cezayı ya da mükafatı, yani sonucunu insana yaşatır. Yaptıklarını insan mutlaka görür, bulur. Kestirmeden bir ifade, anne babalık ve çocuklukla ilgili bu durum gerçekleşecektir. İnsanlar birilerine nasıl davranıyorsa bu davranış çoğu kez onlara karşı bir dönüşle dönecek, yaşattıklarını yaşayacaklardır.
Fakat özellikle Allah'ın kitabıyla tespit edilmiş olan bu üç kötü tavır, bozuk ahlak ve davranış bize bir uyarı olarak söyleniyor. Tekrar ifade edersek yaptıklarımızın karşılığı dünyada da var. Kabirde, ölüm esnasında, tekrar diriliş günü, mahşerde, sıratta ve nihayetinde mutlaka insan bunların karşılıklarını görecek. Şimdi dünyadayken özellikle karşılığı görülecek olan üç bozuk davranışı ayetlerle birlikte yeniden düşünelim. Birincisi Fatır suresinde geçen ayeti kerime kırk üçüncü ayette Allahu Teala diyor ki ve la yahi, düzeltiyorum, ve la yahiqul mekru seyyi'u illa bi ehli. Kötü plan, tuzak kuran kişi mutlaka bu tuzağı kuran adam bunu kuşanır. Bu tuzak onu kuşatır. Kötü düzen, buradaki tercümeyi okuyayım. Kötü düzen ancak sahiplerini kuşatır. Tuzak kurmak. Birincisi bu. Yani insanlar Allah korusun başkaları adına, bu bir kişilik bir davranış olabilir. Bir toplumsal davranış olabilir. Ya da siyasal bir durum, estağfurullah, siyasal bir durum olarak da şekillenebilir. Halkına karşı liderler tarafından, liderlere karşı halk tarafından, ana babaya karşı çocuk tarafından, çocuk tarafından ana babaya karşı ya da tersi. Ticaret yapanlar birbirlerine vesaire vesaire, bunu çoğaltabiliriz. Ya da yani devletler arası hukukta bile tuzak kuranlar, hile yapanlar, komplo yapanlar, ihanet ve üçkağıtçılık ortaya koyanlar mutlaka bu tuzak onları kuşatacaktır. Tabii ki bu üç sayacağımız ameli de Allah'la bağlantılı yeniden düşüneceğiz. Çünkü insanların birbirlerine yaptıkları tüm kötülüklerin ardında insanların Allah'a karşı olan davranışında bir bozukluk vardır. Kulluğunu ıskalayan, kulluğunu tuzaklarla dolduran, Allah'a hile yapan, ibadetlerinden çalan e, ve böylece bir şey kazanma derdinde olan, münafıklaşarak ya da Yahudileşerek ya da Hristiyanlaşarak ya da müşrikçe Allah'ın hakkını bölüp parçalayıp başkalarına vererek hileler, tuzaklar, komplolar, ihanetler oluşturanlar mutlaka bu onların başına çökecektir.
Allah'ın hakkını Allah'tan almışlar, başkalarına dağıtmışlar ve bunu bir takım işlerle, ifadelerle, düşünce ve felsefelerle, ideolojilerle halletmeye çalıştılar. Bu mutlaka onların işini bitirir. Buradan itibaren yeniden düşündüğümüzde bütün toplumsal tavırlar, yani ben Allah bir diyorum, ben Peygamberim Muhammed diyorum sallallahu aleyhi ve sellem, ben kitabım Kur'an diyorum, kıblem Kabe diyorum, ahirete iman ediyorum diyen, aslında gerçekten bu kulluğun da içinde olan bir adam ama Allah korusun Allah'ın kullarına, diğer kullara karşı bir tuzağın içindeyse, alışında satışında, karılığında kocalığında, babalığında analığında çocukluğunda vesaire tüm hayat pozisyonlarında bir ihanet, bir tuzak içindeyse bu tuzak da onu mahvedecek, perişan edecektir. Mutlaka onun karşılığını görecektir. İkincisi, ikinci kötü amel, yine bunu Allahu Teala'nın kitabında biz Yunus suresinde görüyoruz. Ee, Allahu Teala bize şöyle ifade ediyor. Ya eyyuhen nasu innema bagyukum ala enfusikum. Ey insanlar, sizin azgınlığınız, taşkınlığınız, isyanınız ancak kendinizedir, kendi aleyhinizedir. Allah'a karşı olan isyan, görünüşte Allah'a yapılan bir savaşım gibidir. Ona karşı, onun buyruklarına karşı haddi aşmak anlamına gelebilir. Ya da insanların birbirlerine karşı olan azgınlıkları, haklarına tecavüzleri, çocukların anne babalarını hiçe saymaları ya da hak sahiplerinin haklarını alamayacakları bir dünyanın kurulması, insanların birbirlerinin canına, malına, namusuna, ırzına kasteder bir hayatı kurgulamaları. Bunu isterseniz büyük bir toplumsal anlamda, savaş pozisyonunda vesaire tüm konularda anlayabiliriz. Ekonomik dünyada anlayabiliriz. Şu azgınlığınız, şu taşkınlığınız, şu kuralsızlığınız, bir şey dinlemiyorsunuz. Bunların hepsi bir süre sonra sizi bulacak ve sizi bitirecek, işinizi yok edecektir. Hayatınızın tadı tuzu kalmayacaktır. Bir üçüncüsü, Allahu Teala'nın kitabında Fetih suresinde onuncu ayet femen nekese fe innema yenkuthu ala nefsi. Kim ahdini, peymanını, biatı, sözü ve sözleşmeyi bozarsa bu da onun kendi aleyhinedir. Nitekim Allahu Teala böyle söylüyor. Kim ahdini bozarsa o da ancak kendi aleyhine ahdini, sözünü, sözleşmesini bozmuş olur. Müslümanın Allah'la yaptığı bir anlaşma var. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana kul köle oluruz, ancak senden yardım isteriz Allah'ım dedik. Bu ahde karşı, bu söze, sözleşmeye karşı bir tavır içine girerse bu onu bitirir, onu yok eder. İmanı defolu hale gelir. İbadetleri hakkında da kişi ahdini bozarsa ya da Allah'la ilgili durum böyleyken insanlarla ilgili de nikah akdinde yapılan söz, diğer sözleşmelerde şu parayı şu vakit getireceğim, şunu şu şekilde halledeceğim, şu gün şurada buluşacağız gibi hani güya basit gibi görünen hayatın içindeki söz ve sözleşmeleri de kim bozarsa Onları değersiz kılarsa münafıklığa doğru bir kapı açmış, aralamış olur. Anlaşmayı bozan adamın da artık kendi kişiliği, karakteri de yıkılmış ve aslında diğer tüm kuralları da yıkmaya başlamış demektir. Bu manasıyla bütün insanlara karşı yapılan söz ve sözleşmelerimiz önemli. Nitekim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye anlaşmasını yaptı. Daha yeni ıslak belki imzalandı. O sırada e, anlaşma metnine konulan bir maddeye aykırı bir şekilde bir Müslüman sahabi e, el, zincirlerini sürükleyerek geldi ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki vallahi biz yeni bir anlaşma yaptık, buna uymak zorundayım dedi. Müslüman ahdine riayet ediyor. Görünüşte bu üç durumda bazen zararda gibi olabiliriz. Ya da bunları işleyen kişi bir kar içine girmiş olabilir. Hileler, tuzaklar kurdu. Bir takım şekilde paralar cebine girdi, menfaatler buldu. Diğerlerini açtı, önüne geçti, elde edilmesi gereken bir payeyi elde etti. Anlaşmaları bozdu, yeni anlaşmalar yaptı. Böylece birilerinin hakkına girdi, gasp etti, azdı, kudurdu. Kuralsız bir şekilde kendi kurallarını oluşturdu. Tamam, sanki kazanıyor gibi görünür. Ama Allahu Teala'nın e, var ettiği bir kainat kurallarla işlemektedir. Gökyüzünde hak hakim, yeryüzünde hak hakimdir. İkisi arasında hak hakimdir. Ve Allahu Teala tabiata da e, bu sistemi koydu. İnsan tabiatı da bozar. Onunla yaptığı anlaşmayı, ona yapması gereken hürmeti, kuralı da bozar. Ekini, ekini ve nesli yok edecek şekilde davranır. Ama sonuçta mutlaka intikamını alır. Nasıl vücut insandan intikamını alıyor? Aşırılıklar, bozgunculuklar, fesatlar mideyi, cinselliği, zihni, kalbi bozuyorsa bir süre sonra dayanıklıymış gibi görülen vücut başka şekilde hastalıklarla cezalandırıyorsa kişiyi, ya da yeryüzü de böyledir, işte tabiat da böyledir. Allah'ın kurduğu sistem çünkü bu hakkı talep eder bir durumdadır ve insan kendi işinde, kendi hayatında bunu yaşar. Çünkü ihanetin olduğu, yani ahdi riayetin olmadığı, tuzakların, hilelerin kurulduğu, insanların birbirine isyan edip azgınca, çocukların ana babaya karşı hakları gasp eder bir tavra geldi, azgınlık yaptı, karı kocanın birbirine bu şekilde davrandığı, kuralların ters yüz edildi ki Allah'a itaat olmayan bir toplumsal yapıda ortaya konulan kurallar hep itaatsizlik üzerinedir aslında. Böyle bir ortam insanlar için kaostur, perişanlıktır. Bunu uygulamaya kalkan, buradan menfaatlenen kişiler bile bir süre sonra yaşa, oluşturdukları bu zeminin ne kadar boğucu olduğunu ve yaptıkları düzenlemelerin, binaların, yapıların, yapılanmaların nasıl da aslında kendileri için de bir yıkım olduğunu görüverirler. Allahu Teala bize e, bu şekilde dünyada bunlar yaşanılacağını söylüyor. Mevlam bizi muhafaza buyursun.
Bu üç konuda da Allah'ın sözüne ve sözleşmelerine riayet eden, Allah'a itaat eden, düzenden, yani Allah'ın istediği hak bir hayattan yana ve onun oluşturduğu kitap ve sünnete uygun bir sistemi bireysel olarak da toplumsal olarak da tüm dünyada da ekonomik dünyada da bedensel anlamda da yaşamayı, yaşatmayı bize nasip etsin. Bu uğurda uğraşmayı da iş belleyeceğiz inşallah. Rabbimizin kitabını okuyup anlamaya, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sözleriyle birlikte olmaya devam ediyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.